Torku Konyaspor'umuz Ziraat Türkiye Kupası'nda gruplara kaldı. Ziraat Türkiye Kupası üçüncü kademe maçında Spor Toto ikinci Lig takımlarından Kocaeli Birlikspor'la karşılaşan Torku Konyaspor'umuz rakibini dört birlik skorla mağlup ederek kupanın dışına iterken gruplarda mücadele etmeye hak kazandı. Büyükşehir Torku Arena Stadyumunda saat yirmi otuzda başlayan karşılaşmada ilk yarıyı dokuzuncu dakikada Vukovic ve kırkıncı dakikada Riyad Bayic'in golleriyle iki sıfır önde tamamlayan takımımız ellinci dakikada Abdullah Alman'ın golüne engel olamadı ve skor iki bire geldi. yetmiş ikinci dakikada Selim Ay'ın golüyle üç birlik üstünlüğü yakalayan Torku Konyaspor'umuzda maçın sonucunu belirleyen isimse yetmiş sekizinci dakikada attığı golle Ömer Şişmanoğlu oldu. Ziraat Türkiye Kupası üçüncü kademe maçında konuk ettiği Kocaeli Birlikspor'u dört birlik skorla mağlup eden Torku Konyaspor'umuz gruplara kaldı. iki bin on beş iki bin on altı Ziraat Türkiye Kupası grup müsabakaları kura çekimi yedi Aralık iki bin on beş Pazartesi günü yapılacak. T F F'nin Beykoz Riva'daki idari merkezinde bulunan Orhan Saka Salonu'nda gerçekleştirilecek kura çekimi saat on dört otuzda başlayacak. Teknik direktörümüz Aykut Kocaman Konyaspor T V'ye maçın değerlendirmesini yaptı.
Yani skordan ziyade esas amacımız maça çıkarken gruba kalmaktı. Turu geçmek, gruba kalmaktı. Yani tur içinde şu söylenebilir. Şanslı bir kura olduğu söylenebilir içeride oynama avantajıyla. Ancak öbür taraftan tabii e, kapasiteli takımlardan bir tanesi şampiyonluk istiyorlar kendi kategorilerinde. Aynı zamanda da yani görünen o ki e, geniş kadrolarında acaba kupayı da tutunabilir miyiz diye geldiler. E, iyi bir takım. E, maç nasıl oldu? Maç nasıl geçti? Maça şöyle bir baktığımız zaman, genel olarak baktığımız zaman ilk yarıda takım bütünlüğü açısından, doğrular açısından fazlaydı. Doğrularımız fazlaydı. iki sıfır öne geçtik. Ancak açıkçası rakibimizin gol atmama, atamaması çok bizim de şansımızdı. Onların hazırladıkları kadar biz onlara ilk yarıda çok pozisyonlar hazırladık. Bayağı ciddi hatalar yaptık. Ancak buna rağmen iki sıfır önde girmek devreye büyük bir avantajdı. Ancak bu avantajımızı ikinci yarının hemen başında yitirdik. Hemen maçın başında gelen gol Kocaeli Birliği oyunun içine daha yüksek moralle soktu. Ee, belki beş altı dakika, on dakikayı bulmayan bir ufak bir sarsıntı geçirdikten sonra çok güçlü bir şekilde geriye döndük. Hem ilk yarının izlerini hem de ikinci yarının başındaki o yediğimiz gol ve ondan sonraki sarsıntılı izleri silecek kuvvetli bir oyun oldu. Çok net pozisyonlar, net bir galibiyet oldu. Amaç dediğim gibi sözlerimin başında turu geçmekti. Başardık. Bundan sonra gruba bakacağız.